Vatandaşın durumu diye bir şey yok. Düzelmez, düzelmez. Gündemde hiçbir şey yok. Gündemimizde bizim sığınmacılar olmadan, Türkiye'yi terk etmeden bu enflasyon düşmez.
Düzelmez değil mi?
Düzelmez. Bitmiş.
O zaman Ümit Özdağ mı haklı diyorsun?
Bitmiş. Ümit Özdağ da haklı. Hepsi CHP de haklı. Bütün Suriyeliler yol geçen hanı gibi temizledi mayınları. Gel kardeşim gel. Gelen neye geliyor? Neye geliyor? Gelenin çoğu terörist, çoğu IŞİD bilmem ne. Gelen giden belli değil ki. Kimin yol geçen hanı gibi.
Peki amaç ne abi? Böyle rahat rahat girebiliyorlar ya.
Vallahi amaç buradaki amaç Türkiye'yi savaştan bölemezler.
Buradaki amaç ne?
İsrail de bölemez, Amerika da bölemez, kimse bölemez. İçten savaş, içten yıkacaklar. Türkiye'yi içten devirecekler. Yarın bu kadar Suriyeli geliyor. Hepsi doğuruyor, hepsi doğuruyor. Ne olacak? Yarın kendisi meclise girecek bunlar işte. Yarın ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti yıkılacak, dağılacak. Bu şekilde olacak.
Suriye gibi mi oluruz diyorsun yani?
Olacak bu kesin. Allah'ın emri. Enflasyon. Bizi duyan yok ki. Ben de 12.500 lira maaş alıyorum. Duyan yok. Ben 30 şey çıkan çıkmış diyor ki işte 30 sene 40 sene diyor 20 sene emekli olmuş. Ben 31 sene çalıştım. 31 yıl çalıştım. Aldığım maaş 12.500 lira. Nereden 20 sene çalışmışım ben?
Peki abi asgari ücretli şikayetçi, emekli maaşı alan vatandaş şikayetçi. 22 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Nasıl oluyor bu?
Nasıl oluyor bu? Yandaşlarla. Doyurduğu yandaşlarla. Sen zenginden al. Pardon fakirden al zengine ver.
Evet.
Bütün milyonlarca Demirören'in bugün 2 tane dolarlar, eurolar borcu var. Ödendi mi? Ama ben bir ev vergisi ödemedim. Bana icra geliyor. Bir şey gelecek değil mi? Biz korkumuz var. Niye? Çünkü biz öyle alışmışız. Ama adamın korkusu yok ki. O kadar borçları silindi. Niye sildiniz?
Peki bu nasıl oya nasıl yansıyor abi?
Silmeyeydiniz. Vallahi ben de verdim. Ben de verdim. Çünkü yok başka adam yok diye verdik.
Ne zamana kadar?
2018'e kadar verdim. 2018'den bu yana vermiyorum. Vermiyorum çünkü artık tak etti canıma. Ya bu kadar her yere bak metroya biniyorum yabancı. Her yer yabancı olmuş. Bugün karşıya Fatih'e git Türk göremezsin ya. Araplar dolmuş her yer dolmuş yani. Ben artık yani güvende değiliz. Benim eşimle tek başına sokağa gece çıkamaz. Çıkamaz hale geldik. Niye? Ortam kötü. Her yönden. Eskiden böyle miydi ya? Daha mutluyduk. İnsanlar komşuluk daha güzeldi, düzgündü, daha her şey daha mutluyduk. Az kazanıyorduk ama daha mutluyduk. Şimdi kazanıyorsun <laughs> bankalara borç. Ha göstereyim. Şu an gelmiş 9500 lira kredi kartım gelmiş.
Herkesin borcu var şu anda bir yerlere.
Ha 9500 lira borcum gelmiş. Hem çalışmasam açım. Ev kirası vereyim Allah'tan ev kendimin. Hadi ev kirası versem burada demek tutunamayacağım. Yani ver kirayı.
Ev kiraları maaştan fazla şu anda biliyorsun.
O bizim abi burada 18'den 20 lira aşağı 25 lira aşağı ev yok. O da bulabilirsen. Bulamazsan, bulabilirsen o da şanslısın. Bulamazsan bitti. Yani bilmiyorum nereye gidiyor. Biz şu an iktidar hiç bizi duyduğu zaten yok. İktidar hiçbir şey duyduğu yok. İktidar kimse de hesap vermiyor. Vermese de gerek yok. Ama halk olarak bilmiyorum nereye gidiyoruz.
Peki önümüzdeki seçimi veya herhangi bir olası erken seçimi kazanabilirler mi?
Vallahi kazansalar da kimsenin elinde sihirli değnek yok.
Çuvalın altı delik. Patlamış çuval. Habire yani üstten gelen de doldurmuyor.
Ama sonuçta bir çaba görür müsünüz değişim olur?
Doldurmaz. Görür, tabii görsün yani. Ben de gösteririm bir çaba. Niye göstermeyeyim ya? Ben de insanım. İnsan gibi yaşamak istiyorum. Eskiden ben bu krizlerden önce ailemden haftada bir gün yemeğe gidiyordum. Şimdi yemeğe gidemiyorum. Oğluma bile hamburger istiyor, alamıyorum. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Ayda ya 2 ayda bir alabiliyorum. Oğluma bir oğlum var. Okutuyorum. Okul ben emekli maaşı hanıma vermişim yetmiyor diyor okula. Düşünebiliyor musunuz? Okula yettiremiyoruz. Niye? Yok. Hep okuldan şu para bu para bitiyor yani. Paranın değeri de yok. Bitti. Paranın değeri bitti. Eskiden bir asgari ücretten her kişi bir insan geçinebiliyordu. Ben geçiniyordum rahat rahat. Ama şu an aldığım maaş 23 bin lira geçinemiyorum. 12.500 lira Allah'tan ev kirası vermiyorum. Ev kirası versem hiç geçinemeyeceğim. Ama ev kirası verenlere Allah sabır versin. Başka bir şey demiyorum. Ama ha düzelir mi? Düzelmez. Halkı içine inmediği sürede AK Partili vekillerimiz, siyasetçilerimiz düzelmez. Enflasyon düştü. Git bakayım düştü. 232 lira olmuş bir kilo çay. Bir ay önce 179 liraya aldığım çay olmuş. Tiryaki çay ismini de vereyim. Tiryaki 232 lira olmuş markette. Hadi enflasyon düştü. Sayın Bakanımız çıkıyor. Nerede düştü? Gelsin bakayım markete bir girsin ya. Girsin. Bugün 250-300 lira aşağı zeytinin kilosu yok. Bir peynir, bir kalıp peynir alıyorsunuz 250-300 lira.
Sene içinde maaşlara zam gelmediği halde tüketim malzemeleri olsun birçok ürüne zam geliyor abi.
Geliyor, geliyor, gelmiyor.
Ama maaşlara gelmiyor.
Asgari ücret şimdi gene konuşuyor. Ama biz IMF'ye borç veriyor diyorlardı. IMF'ye borç vermeye bırak. IMF emrediyormuş. Baksana işte %22, 22,5'u geçmesin. Emekliye de fazla zam verme, %20'den fazla verme. IMF mi bizi yönetiyor ya? Biz IMF'ye mi bağlıyız? Hayır. Ama onlar öyle istiyor. Onların istediğini yapacak mı? Yapacak. Bizim sesimizi duymayacak ki. Kimse duymuyor zaten bizim sesimizi. Kimse duyan yok. Halkın içine Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki halkın içine inin gezin işte halkın sorunuyla ilgilenin. Bu yeri gidin hakkınızı verin. Kimi inmiş de halkın içine girmiş? Bana bir söylesin bakayım ya. İktidar olsun hangisi olsun? CHP'de olsun, AKP'de olsun hangisi inmiş şehrin içine de insanlar bir konuşmuş, sohbet etmişler. Arkalarında koruma yığını geziyorlar. Başka bir şeyleri yok. Hiçbir şey yaptıkları yok. Ülke için hiçbir şey. Bana bir 600 tane milletvekili ne yapmış ya? Ne yapmış? Hiçbir şey yapan yok. Ancak herkes kendi cebini düşünüyor. Yandaşlık yapıyorlar. Başka bir şey yok. Ha Türkiye düzelir mi? Düzelmez. Tayyip Erdoğan da gitse düzelmez. Kim gelse gelsin düzelmez. Bu zihniyet, bu kafa gitti üzere düzelmez. Yeni nesil, yeni kafalar gelmesi lazım. A parti, B parti değil.
Tamam.
Din ayrı, siyaset ayrı olması lazım.
Sana bir seçenek sunulsa yani önüne Ekrem İmamoğlu, Erdoğan. Seçim geldi. Yarın pazar günü de seçim var. Ne yapacaksın? Kime oy vereceksin abi?
Vallahi kime bugün Ekrem'e de versem aynı, Erdoğan'a da versem aynı.
Tamam, değişiklik istiyorum dedin ya.
Tabii değişiklik istiyorum. İmamoğlu'na vereceğim. Kime vereceğim? İmamoğlu'na vereceğim. Bir onları da görelim bakalım ne yapacak. Bir 5 yılda ona. Zaten benim siyasetteki en büyük amacım 5 yıl. Bir insanı 5 yıl. İkinci 5 yıl yok.
5 yıl. 5 yılda ne yapmış? Onu bir görelim ya. Bugün Merkel vermem abi.
Yani çok iyi yönetse de ikinci 5 yılı vermez misin?
5 yıl, 5 yılı geçmeyecek abicim. 5 yılı geçmeyecek. Değişecek, hesap verecek. Hiç kimse benim paralarım, benim vergilerim nereye gittiğini görmüyoruz, bilmiyoruz ki. Hesap verdikleri yok. Hesap verdikleri yok kimseye. Kimseye hesap vermiyorlar. Ben bunu istiyorum ya, benim vergilerim nereye gidiyor? Ne yapılıyor? Ne yapılmış? Bana ne olarak dönmüş geri? Ama benden alıyorsun her ay. Her şeyimin aldığım marketten KDV, mazotundan KDV, her şeyimden KDV alıyorsun. Kullandığım elektrikten, sudan, doğalgazdan vergi. Bunlar nereye gidiyor? Ben bir şey göremiyorum ki halk olaraktan. Bana bir şey dönmüyor.
Peki önceden AK Parti'ye oy vermiş biri olarak soruyorum sana.
Verdim. Verdim, AK Parti'de üyeyim.
Kayyum politikasını destekliyor musun AK Parti'nin?
Ben ona şöyle bir şey söyleyeyim. Kayyum destekliyorum. Neye destekliyorum? Eğer ki gerçekten böyle bir şey varsa teröre ben karşıyım. Terörün her türlüsüne karşıyım. İnsan gibi yaşamak varken terörün, bizim zaten bu terör yıllardır başımıza bela. Ama bir türlü çözemiyoruz. Ha çözer miyiz?
Peki bu konuda sizce çifte standart var mı?
Çözemeyiz.
Yani mesela aynı durumda olan iki tane, bir AK Partili bir CHP'li var.
Ben
CHP'liyi tutuklayıp içeri alıp AK Partili aynı şeyi yaptığı zaman içeri almama durumu oluyor mu sence?
var, oluyor, var, oluyor. Bugün altın yakalattı. 60 kilo altın yakalattı sınırda, kapıda. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Örtbas oldu, çıktı gitti. Ama bunu CHP'li birisi yapsaydı onu ağlatırlardı. Ben buna karşıyım. Bu da olmaz. Adalet şu an kime sorarsan sor sokakta. Adalete güveniyorum, ben güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Çünkü adalet diye bir şey kalmadı ki. Parası olan çıkıyor. Parası olan çıkıyor. Parası olmayan sürünüyor. Belki beni bu konuşmadan sonra alacaklar. O da var. Belli değil yani. Ama benim korkacağım bir şeyim yok. 55 yaşındayım. 55 sene daha yaşamayacağım. Ama geleceğimize bakıyorum. Ben çağımızı şöyle hiçbir gelecek göremiyorum. Hiçbir gelecek göremiyorum. İş yerinde çalışıyorum. Bak yıllardır çalışıyorum. Halen çalışıyorum. 55 yaşındayım. Sabahın saat 6'sına kalkıp işe gidiyorum. Akşamın 7'sinde eve geliyorum. Niye? Ama daha ailemden bir yaşantıya süreyim diye.
Kaç yaşına kadar yapabileceksin bu durumu? Bir 5-10 sene daha yapacaksın, sonra yapamayacaksın.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah bilir. Allah bilir. O zaman da işte o da yeterse yetmezse bir evimiz var.
Sonra emekli maaşına kalacaksın abi.
Satacağız iyi kötü bir şeyle bir yaşantımıza bakacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Yetmezse yapacak bir şey yok. Ya memlekete gideceğiz. Zaten bu. Başka yapacağımız bir şey yok. Zaten şu anki pozisyonda bu. Türkiye İstanbul'u boşaltmak. Geçinemezsin. Millet memleketine gitsin. Evine ocağına gitsin.
Yani bilerek mi aslında pahalılığa göz yumuyorlar?
Yani bilmiyorum yani artık bilerek mi bilmeyerek mi ya ceza kestik. Hangi birine ceza kestiniz kardeşim? Hepsi A parti, B parti, A101'e git, hepsi BİM'e git, hepsi aynı, aynı. Sen o zaman nasıl enflasyonu indiriyorsun? Ben inanmıyorum. Ben markete gidiyorum, çay inmesi lazım. 232 lira olmuş. Ben de çaycı bir adamım. Karadenizliyim. Çay içmeden ben işe başlayamam. Ama çay 232 lira olmuş bir paket çay. Çayına simidenen zamanında Sayın Cumhurbaşkanı çayına simidenen vurdu bizi. Ha, çay simidin yanına çalışmış. Bir simit olmuş 20 kağıt. Yiyemiyorsun. 20 lira günlük ona verdi. Bir çay olmuş markette şeylerde, kahvelerde 10 lira. Bir normal bir pastada çay 20 lira olmuş. Bir çay bir simit 40 lira. Ben her gün 40 lira versem evin yolunu bulamam ki.
Yani iyi değiliz. Ben inşallah daha iyiye gideriz, daha iyi düzeliriz ama kime sorarsanız sorun şurada.
Peki AK Parti'ye oy verdiğin zamanlar abi hiç böyle olacağını düşünüyor muydun? Yani diyor muydun ki atıyorum zaman geçtikçe daha kötü olur her şey diyor muydun?
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır demiyordum.
Daha mı iyi olur diyordun?
Daha iyi olur diyordum ama şu an 2018'den bu yana hayal kırıklığını yaşadım yani. Gerçekten yaşadım. Ben hiçbir partiye üye değilim. AK Parti üyeydim. Şu an oradan da çıktım. Şimdi hiçbir partiye üye değilim. Bir üye olmak istemiyorum. Kim bana iyi yaşantı veriyorsa ona. Kim benim yani refahımı sunarsa ona. Ben o yok, onun haricinde yok. Ama bize düşen yok. Yok. Gönülde yok. Hiç kimse yok. Her derdin varsa başın kaşı. Dininle siyaseti karıştırdığın zaman bu iş olmaz. Din ayrı, siyaset ayrı olması lazım. Allah'ın izni Allah'ın. Tamam, Allah'ın her kişi varlığını bilen her kişi inanıyor. Ben de inanıyorum. Allah'a her şeyden önce Allah. Sabah kalkım Allah. Evden çıkarken dua ediyorum. Allah'ım beni sağ salim gideyim, sağ salim akşam evime döneyim diye dua ediyorum. Ben de Müslümanım. Ama o ayrı, o ayrı. Siyasetle din ayrı olması lazım. Bir siyaset yürümüyor ya, yürümüyor ya, yürümüyor.
Yürümediğini de gördük zaten.
Allah'ın izni, Allah'ın izni, Allah'ın izni olmuyor ki bu işler. Yani biraz çaba göstermemiz lazım. Çaba, yani sen de çaba göstermen lazım. Yandaşlarını doyurduğun yeter. Bir de halkına inin şöyle. Bakın ya, bir bakın. Ne yapıyor bu halk? Ne geçiniyor? Yol geçen anı gibi her yer doldu. Her yer doldu. Ha ben gelin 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 gelin. Nereye geliyor? Kim geliyor? Gelenler kim? Bilmiyoruz ki. Yani güvende değiliz. Sokakta yürüyoruz ama kimin ne olduğu belli değil. Eskiden belliydi en azından kendi halkımızda. Şimdi şu an halk yani %70, %80'i hep yabancı. Dolmuş. Şu demokrasi çık kes. %30, %40'ı hep yabancı. Dili ayrı, dişi ayrı. Ama Müslüman mı? Müslüman, Müslüman abi tamam gelsin. Ama neye geliyor bunlar? Neyimize geliyor? Neyimiz var? Onlara her şey var, bize geldi mi yok. Ben bunlara karşıyım. Din ayrı, siyaset ayrı olması lazım. Bu kadar basit.